Şimdi tedavi yöntemlerini 3 grupta toplayabiliriz. İlaçla tedavi, semptomatik tedavi olarak bunu düşünebiliriz. Cerrahi tedaviler ve cerrahi alternatif tedaviler olarak toplayabiliriz tedavi yöntemlerini. İlaçla tedavi, semptomatik tedavi dediğimiz zaman hastanın tabii şikayeti olması lazım bu arada. Şikayeti olmayan hastalara hiçbir tedaviye gerek yok. Bunlarda sadece takip gerekli. Şikayet olan kişilerde ameliyat gerekmiyorsa eğer, ameliyat bir durum yoksa o zaman biz semptomları ilaçla, hormonal ilaçlar olabilir veya antienflamatuar ilaçlar olabilir. Bunlarla hem ağrıyı hem kanamayı azaltabiliriz. İlaçla tedavi yöntemleri, antifibrinolitik yöntemler var. Pıhtılaşmayı arttıran yöntemler bunlar. Bunlar ilaçla tedavi yöntemleri. Bunun dışında eğer ameliyat gerekiyorsa tabii cerrahi olarak miyomun çıkartılması ameliyat yöntemi dediğimiz zaman bu da laparoskopik, endoskopik, robotik veya açık yöntemlerle olabiliyor. Bunun yanında tabii miyomun alınması dışında rahimin alınması durumu söz konusu olabilir, hastanın yaşı uygunsa. Bir de cerrahi alternatif olarak cerrahi tedavi olamayacak kişilerde, durumu uygun olmayanlarda, yani medikal olarak problemleri, hastalıkları olan, ciddi hastalıkları, ameliyat karşılayacak hastalıkları olanlarda veya hiç ameliyat istemeyen hastalarda, rahiminin kesinlikle korunmasını isteyen ama tümörü büyük olan hastalarda rahimi uterin arter embolizasyonu dediğimiz rahimi besleyen damarların tıkanması suretiyle yapılan bir takım tedaviler söz konusu olabilir. Bunun dışında MR Guided Focused Ultrasound Surgery dediğimiz, FUS dediğimiz bir yöntem, ultrason dalgaları kullanılarak miyomlar küçültülüp yok edilebiliyorlar.